Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz? Driver. Ne yapacağız? Aksiyon. <laughs> Tamam, şu an doğru. Tam ekran zaten sayılır. Aslında PlayStation'da video kaydetmek için şey var. Program falan var da bizim bilgisayarımız falan yok. Yok, onu dosyadan şey yapmak da. Ama benimki bir an yavaşladı gibi hissettim. Sonra fazla bastırmıyormuşum. Var bir bastım öyle. Fiat Panda. İtalyan yapımı bir <laughs> panda. Pandaların nesli tükeniyor. Acaba bunun da mı nesli tükenecek? Çünkü ikide bir çarpıp çarpıp duruyoruz ya. Ya tam zıplayacağım, tır polis oldu, polis oldu ya. Deli, deli olacağım.
İtalyanların bu kadar seri, küçük ve hızlı bir araba yaptığını hiç tahmin etmiyordum ama.
Biliyor musun, Ferrari İtalyan yapımı. <laughs>
Evet.
Bizim Türkiye araba falan yapıyor mu? Mesela Tofaş falan. Türk işi mi?
Yok, İtalyan Tofaş.
Hı. Ben de ta 5-6 yaşındayken hep Tofaş Türk diye böyle gururlanıyordum. Ve bizimkiler ne kadar güzel şey yapmış falan diye. Mesela eskiden Tofaş Şahin'i de şey olarak zannediyordum. Mesela şey gibi. Adını unuttum.
Mitsubishi Evolution X gibi. Yani şekli öyle de önü daha değişik.
Mitsubishi Japonların oğlum.
Japonların da onun gibi bir şey zannediyorum. Ona benzer. Mitsubishi'ye benzer. Şekli ona benziyor ama önü değişik. Bana bayağı bir hasar verdiler. Ben de arkandan seni kovalıyorum. Ama sen bayağı bir uzaktasın. Ellerde gidiyor. Arkadaşlar bu arada <laughs> like atmazsanız üzülürüz çünkü az önce bir tane daha 20 dakikalık video çektik. Onda da 6'ya kadar geldik. Yani o kadar emek verdik. O videoda da bayağı bir kamerayla şey yaptık. Yani bayağı bir emek verdik. Bu video ya da emek vereceğiz.
Of. Tam kırmızıya gelirken köşede vurdular.
O yüzden like atmazsanız üzülürüm. Haydi geçtim. Geçtim. Kırmızı geçmek de çok zor. Ama çok seri bu araba ya. Bayağı seri bir araba.
Yuh ya. Şu sivil kamyonetin yaptığını gördün mü ya? Direğe çarptırdı beni ya.
Geçiyorum ben 4. levele. Tüm polislerin, bütün sivillerin üstünden <gasps> öldüm. Tam geçerken polis beni sıkıştırdı da öldürdü.
Evet.
Böyle bir şans yok ya. İkimiz de tam dibinde öldük. <laughs> İşte karşınızda şanssız baba oğul. Tamam. Hala kamera değişmemiş. Güzel. Şu videoyu durdurmayacağım. Çünkü belki yine kamera falan değişir falan diye.
Yani kameranın değişip değişmediğini bir de şeyden anlıyorum. Hani orada kaç dakika geçtiği sayısı bana doğru düz değil de şey oluyor. Diğer taraftan oluyor. Yani yayan ya da ters. Uçuyorum kartal gibi. Süzüyorum göklerde kartal gibi. <clears throat> Galiba araba sesi yapmakta çok kötüyüm. Hem de berbatım. Yanımda 3 kişi beni kovalıyorken doğru düşünmek bayağı zor.
Yuh ya, salaklara bak ya, birbirlerine girdiler ya.
Bir gıdım canım var. Ölüyorum. Böyle konuşmayı kesmem lazım. İkimizin de canı bir gıdım. Ve daha yolun yarısına zor geldik. <laughs> Kesinlikle iğrenç.
Buradaki polisler çok vahşi ya.
Evet. Orada bari bir iki tane vuruyorlar da burada ölümüne dalıyorlar ya. Polis adam öldürmez, yaralar sadece.
<laughs> Ben uçarken gördün mü arka <laughs> kaputum açıldı.
<laughs>
Şeyi, bagaj kapağım.
Bir şey koyacağım mı abim?
Aha, ön takımı dağıttılar, gittim ben.
<laughs> Yine açıldı.
Lastik mastik hepsi gitti.
Böyle uçarken şey oldu böyle. Bir şey koyacağım mı abim? Bir
Aferin, sen de ne güzel çarpıştın ha. Oğlum soldan kaldırımdan gitsene, çarpmayasın arabalara.
direkt görmedim ki.
Allah Allah.
<laughs>
Ana ikinci levele bile gelemedik ya.
Predisyo daha kolay. Predisyo açalım. Bakalım Predisyo'da ne yapacağız?
Bu arada kamerayı tam tam yapamıyorsunuz falan diyenler varsa bak az önce gördüm, driver yazısının bir santiminin üstünde televizyonun ekranının tamamı var. Yani bir santim. Bir santimden ne olacak zaten, üst yukarıya falan mı bakıyorsunuz? O haritada yarım gibi gözüküyor da o da yarım da zaten kesilmiş, böyle beyaz çizgi var orada. Direkt yuvarlak değil tam. Aa, ben önüme bakmıyorum. Parçalandım direkt. Tamam, bu arabada bu arabayı onda kaç verirsin? Hani polislerden kaçmak, şey yapmak için. Hı?
Onda 9. Ben çok seviyorum bu arabayı.
Ben fazla sevmiyorum.
Uzun. Kolay kolay devrilmiyor.
Ama bir vurunca dönüyor böyle. Takla atıyor.
O yüzden vurdurmayacaksın kendine.
Ama nitro basınca hızlanıyor bayağı bir. Bayağı bir öbürküsü gibi değil.
Nitrodayken çok hızlı gidiyor.
Yani egzozları falan iyi galiba. Nitro egzozdan mı çıkıyor? Benim arabalarla fazla işim yok zaten de. Mesela araba süren biriyseniz bu oyunda mükemmel oynarsınız. Mesela oyunda kamera açısı değiştirebiliyorsunuz.
Evet, Alfa Romeo'm geliyor.
Oyunda kamera
Yavrum benim be. Şuna bak be. Deli gibi. Lan polislere bak. Aha sıyırdım. Aha aha.
heyecanlı anlar görüntülüyoruz. Oyunda kamera açısı da değiştirebiliyorsunuz. Mesela oyunda sanki gerçek arabada gerçek araba sürüyormuş gibi isterseniz mesela kendi o karakterin gözünden de görebiliyorsunuz. Mesela bam, bak arabanın içi var. Ama biz dış kameradan oynuyoruz. Öyle bütün arabaları falan görebiliyorsun. Orada önünü falan göremiyorsun. Tam ben geçiyorum kırmızı yere. Bak drift atarak geçeceğim. Drift. Drift. Tamam, kurtardım. Uf, uf, uf.
Bu hatırlıyor musun? Hani Marine'de bir tane arabada sadece böyle jipler geliyordu. Hiç normal düz araba gelmiyordu. Hatırlıyor musun? O bölümü. İkinci mi bölümdü? Üçüncü mü bölümdü? İkinci veya üçüncü araba. Bayağı zordu orası ya. Bir de küçücük araba veriyorlardı.
Yuh ya.
Arkadaşlar bu oyunu o kadar seviyoruz ki ben evde bu arabaların resimlerini çizdim. Annem de kesti onları, dolaba yapıştırdık. Ne güzel. Bu arada Driver'ın devamını istiyorsanız beğeniye basın. Veya yorumlardan yazabilirsiniz.
Evet, benim Scirocco bayağı bir yamuldu.
<laughs> Ağzı yüz yamuldu.
Ama makasa devam tabii ki.
Yani makasa devam ki.
Yıkılmadık, ayaktayız.
<laughs> Yıkılmadık.
Makaslara devam.
Ayaktayız. Tabii. Aha, biz bir gün şey çekelim mi? Teröristli. Ha? Onu da görsünler. Biz hiç terörist çekmedik bu kanalda. Onu da görsünler. O teröristli bizi. Eskiden çok oynardık ya. Biz böyle fazla fazla oyunlar oynamıyoruz yani, değişik değişik. Biz bir tane oyun oynuyoruz, ona kilitleniyoruz. Birkaç tane falan. Şu an sevdiklerimiz Driver, adını unuttum. Hiç teröristli hani silah oyunu. Aslında ismi teröristli değil de ismini unuttum. Biz ona hep teröristli diyoruz.
<coughs> Oo, benim arabaya bak bak bak.
PES 2013, PES 2013 bir de şey Mortal Kombat.
Benim arabaya bak. İki tane egzoz kaldı hemen arkada bak.
<laughs> Bütün motorlar her şey gözüküyor.
Ana.
Bu arada ben öldüm. <laughs> Takla atıyorum. <laughs> Arabanın arkadaki şeyleri, parçaları parçalanmaz mı onlar? Of.
Zaten bak.
<laughs>
Aa, halen ölmedim.
Önde gitti. Önde gitti.
Duvara çarpınca durdum.
Hani sağım solum sobe derler ya. Sağım solum yok oldu. Sağım solum nerede?
O tır olmasaydı belki kaçar devam ederdim ama
O 5. bölüm bayağı zor.
Ne yapacağını bilemiyorsun.
Burada 7'ye kadar gelmişiz. Zaten 7'yi geçersek 8, 9, 10 3 bölümde çok basit.
Evet. Tak.
Orada Bugatti'ler, Lamborghini'ler geliyor. Ve biz daha hızlı, daha seri oynuyoruz. 300'de gittiğimi biliyorum Lamborghini ile, Bugatti ile. O zaman polis arabaları bile yetişemiyor.
Babam gerçekte en fazla 240 mı ne yapmış? O da boş yolda galiba.
260.
Ha, 260 mı? Oha. O da boş yoldadır. Hiç trafik mırafik yoktur. Çünkü o kadar...
Boş yol olur mu oğlum otobanda?
Ha, o. Önüm boştur ya. O kadar dolu şey de yapmaz. O kadar tehlikeli. Ben bazen mesela çok fazla ses geldiği zaman böyle arkadan ben hiç konuşmuyorum. Böyle arkaya bir tane şarkı falan koyuyorum. Böyle güzel bir şarkı koyuyorum. Hiç konuşmadan oyunumu oynuyorum. Aslında bugün Minecraft videosu atacaktım ama atmamaya karar verdim. Çünkü koskoca babamla Driver oynayacağız. Onu atayım. Başka gün atarım o Minecraft'ı. Oho geliyor. Aman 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 kim geliyor? Alfa Romeo geliyor. Arabaların kralı geliyor. Du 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 du. Bunun da resmini çizdim. Ben BMW'nin resmini çizdim. Şeyini çizdim. Dodge Challenger'ını çizdim. Bu Alfa Romeo'nun çizdim. Bir de şeyin Scirocco'nun çizdim.
En güzeli de Alfa Romeo'ydu.
Yani çizdiklerimin arasında.
Resimlerinde.
Tabi böyle aynayı bir tane insan yaptım ama onu çöp adam yaptım. Azıcık komik olsun diye. O kadar hani düşün, o kadar kaliteli bir arabada böyle çöp adam biniyor ya. Böyle şaşkın bir yüz.
Hiç canım yok Eymen. Hiç. Bana dokunsalar ölürüm. Sen orada kaza yaptın ya.
Ha, sana mı geldi?
Yol kapandı. Yol kapanınca ben geçemeyince polislere çarptım.
Sen de tak diye.
Benim canım gitti.
Ben de başka düşüncelerdeyim şu an ve hiç oyuna bakmıyorum. Böyle rastgele oynuyorum ama hiç o oyunu oynadığımdan bile haberim yok.
Bak hiç cansız bu oyunu geçeceğim şeyi, kırmızıyı bak hiç cansız.
<laughs> İşte profesyonel oynamak bunu gerektirir değil mi?
Yani.
Yani. <laughs> Ağam geçti beni bile. Eskiden burayı çok karıştırırdım ben ya. Hep yanlış taraftan giderdim. <laughs> Hatırlıyor musun? O günleri. Ama hep deli olurdum böyle geçemediğim zaman. Uzaktan sanki öbür taraftan gidiyormuşuz gibi gözüküyordu. Hep. Aa, kırmızıya geçiyorum. Geçiyorum.
Hı, <laughs> sen geçene kadar ben hop geçtim bile.
Ya. <laughs> Ya. <laughs> Ya.
<laughs> İşte ustalık budur oğlum. En geriden gelip kırmızıyı geçmek.
Ben de ya ben nitro basmıyordum sen arkamda değilsindir diye ya.
Ya,
Yoksa nitro basıp geçerdim.
vallahi ben geçtim oğlum.
<laughs> Bazı silah oyunlarında kill çalarlar. Burada hakkım çalınıyor. Keşke düşünsene bunun mobil versiyonu geliyormuş böyle. İstediğin herkesle oynayabiliyormuşsun. Böyle bütün sülaleye indiririz bu böyle mobilini bunun. Mobil çıksaydı. Sülaleyle oynardık böyle. 4-5 kişi böyle. Polisler bizi yakalamaya çalışır. Birisi önder giderdi, birisi arkada. <coughs> Canım çok az. Ya polislere Corvette falan veriyorlar. Bize eski dandik dunduk Lamborghini veriyorlar. Ama eski. Biliyor musun? Eskiden <coughs> Lamborghini bir traktör markasıydı. Sonra araba yaptılar. Sonra da tanınmaya başladı.
Dön oraya. Evet. Evet. Geçiyor geçiyor işte bu. Arkanda bir tane var. Bir tane var sadece. Bir tane. Hayır ya. Suya çarptı da şey oldu.
<coughs> Sen beni heyecanlandırdın. Heyecanlandırmasan geçecektim ben onu.
Ha.
Bundan sonra ne geliyordu?
Bu videodan bu kadar. Hani en son Downtown'daki 6'daki araba var ya. Hani Downtown.
Ha, virajlara giriyorduk.
Ha. Bay bay.